İyi günler arkadaşlar. Bugün mutabakat nedir? Mutabakat mektubu neye benzer? Bu konuyu ele alacağız. Bu amaçla birbiriyle ticaret yapan iki tane firmayı ele alıyoruz ve bunların karşılıklı muhasebe kayıtlarını inceleyeceğiz öncelikle. Ticaretle uğraşan A firmasının kayıtları şöyle olsun. Öncelikle bir açılış kaydı yapıyoruz. Benzer şekilde B ticaret firmasının da açılış kayıtlarını yapıyoruz. Burada açılış kayıtları sembolik amaçlı yaptık. Konumuz bu değil ama kullanacağımız hesaplar ters bakiye vermesin diye yaptık bunu. Örneğin A firmasında ticari malla başlattık. B firmasında da bankada ve kasada parayla başlatmış olduk. Şimdi bundan sonraki işlemler artık birbiriyle ticaret yapan bu iki firmanın karşılıklı işlemleri olacak. Bunlara dikkat edelim. A firması ikinci kayıtta bir satış yapmış. B firmasına fatura numarası vesaire belirli. Yani A firması B firmasına fatura düzenleyerek ticari mal satışı yapmış oluyor. Buna karşılık B firması da A firmasından ticari mal satın aldığı için yapacağı kayıt ticari mal hesaplarını kullanmak olacaktır. yüz elli üç, yüz doksan bir, üç yüz yirmi hesapları kullanacak. A firmasında yüz yirmi hesap yani alıcılar hesabı borçluyken B firmasında üç yüz yirmi hesap yani satıcılar hesabı alacaklı olacak. Tutarların aynı olduğuna dikkat edelim. Üçüncü işlemde bir tahsilat işlemi olsun A ticaret açısından. A ticaret işletmesi B'den sekiz bin T L nakit tahsilat yapmış ise B firması da buna karşılık ödeme yapmıştır. A firması bunu kasa hesabına borç kaydedip yüz yirmi alıcılar hesabını alacağına kaydedecek. B firması ise üç yüz yirmi hesabının borcunu kullanacak. Yani azaltacak üç yüz yirmi hesabı, kasa hesabını da azaltmış olacak. A için tahsilat olan işlem B için ödeme olmuş oluyor. Devam edelim. Dördüncü işlemde de bir yine tahsilat ve ödemeye bakalım. Bu sefer tahsilat banka yoluyla yapılmış. B firmasından bankaya para gelmiş. B firmasının yapacağı kayıt ise banka hesabından çıkış olmuş ve üç yüz yirmi hesabı biraz daha kapatmış. Borçlandırmış yani. A firması yeniden bir satış yapmış B firmasına. Yine yukarıdakine benzer bir kayıt. Bu sefer fatura numarası on bir on iki. Dolayısıyla yine B firmasının borcuna kaydetmiş ve satış hesaplarını alacaklandırmış. B firması ise yine ticari mal alışı kaydını yapmış ve üç yüz yirmi hesabı yani satıcı hesabını alacaklandırmış. Yine A firması B firmasından nakit para tahsil etmiş altı bin T L. Aynı işlem B firmasında nakit ödeme olarak karşımıza çıkar ve satıcı hesabının borçlandırılmasıyla kayıt yapılır. Yine bir başka işlemde de A firması B firmasından çek almış. Çek hesabı borçlandırılmış. yüz yirmi alıcılar hesabı alacaklandırılmış B firmasının. B firmasının kayıtlarına bakalım. B firmasında da üç yüz yirmi hesap satıcı hesabı borçlandırılmış aynı tutarla.
Ve verilen çek, yani çek keşif etmiş, elli bin T L alacaklandırılmış. Şimdi kayıtlar bu kadar olsun. Genel olarak baktığımızda B firması A firmasının bir müşterisi, yani alıcısı olmuş oluyor. Ve dolayısıyla yüz yirmi alıcılar hesabı önce borçlandırılıyor. Tahsilat yapıldığında da alacaklandırılarak hesap kapatılıyor. Şimdi bakalım mesela yüz yirmi hesabın çalışmasına. Önce satış yapılmış, borçlandırılmış. Sonra tahsilat yapılmış, alacaklandırılmış. Yine bir tahsilat yapılmış, alacaklandırılmış. Sonra satış yapılmış, tekrar borçlandırılmış. Tahsilat yapılmış, alacaklandırılmış. Yeniden çek tahsilat yapılmış, yine hesap alacaklandırılmış. Buna karşılık B ticaret firmasının hesaplarına bakalım. üç yüz yirmi hesabı incelediğimizde ticari mal alındığında üç yüz yirmi hesap alacaklandırılmış. Alacaklı başlamış yani. Ödeme yapıldığında üç yüz yirmi hesap satıcı hesabı borçlandırılmış. Yine bir ödeme yapılmış, satıcı hesabı borçlandırılmış. Yeniden ticari mal alınmış, satıcı hesabı alacaklandırılmış. Ödeme yapılmış, borçlandırılmış. Yine çek keşif edilmiş, çekle ödeme yapılmış, yine hesap borçlandırılmış. yüz yirmi ve üç yüz yirmi hesaplara biz muhasebede cari hesaplar diyoruz. Ve her iki firma karşılıklı ticaret yaptıkları için bu karşılıklı hesaplar dönemin sonunda birbirlerine eşit olmalı. Bu hesaplara karşılıklı aynı tutarlar ve aynı belgelerle kaydedilmiş olmalı ve dolayısıyla bu hesaplar konusunda iki karşılıklı bu firmalar mutabık olmalılar. Yani anlaşmış olmalılar. Tabi burada her iki firmanın da kayıtlarını doğru yaptığını, hata yapmadığını kabul ediyoruz. Eğer bir hata varsa zaten mutabakatlar sonucunda tespit edilir ve sonra düzeltilir. Şimdi hesapların bakiyelerine bakalım. Programın hesap izle kısmında yüz yirmi hesabı seçtiğim zaman alt hesabıyla burada yapılan kayıtları sırasıyla görebiliyoruz. Hangi işlem, ikinci işlem, üçüncü işlem, dördüncü yapılan kayıtlar burada görünüyor. Açıklamalar yaptığımız için açıklamalar da görünüyor. Ve şimdi bakiyeye bakalım. A ticaret firmasında B ticaret işletmesinin cari hesabına baktığımızda önce borçlandırılarak başlamış. İkinci işlemden başlıyoruz. Sonra tahsilat yapılmış, alacaklandırılmış, tekrar bir tahsilat var, alacaklandırılmış. Tekrar bir satış yapılmış, borçlandırılmış, tahsilatla alacaklandırılmış derken hesabın bakiyesi dört bin T L gösteriyor. Borç bakiyesi gösteriyor. Şimdi aynı işlemlerin B firmasında da olması gerekiyor. Tabii o üç yüz yirmi hesabı takip ettiği için aynı şeyi orada da görmek lazım. Şimdi B firmasının hesap izlemesine bakalım. üç yüz yirmi hesaba baktığımızda Burada hesap hareketlerini açıklamalarıyla beraber görebiliyoruz. Önce alacaklandırmış, bir mal alışı yapılmış, alacaklandırarak başlamış hesap. Sonra ödeme yapılmış, borçlandırılmış, tekrar ödeme yapılmış, borçlandırılmış, tekrar bir mal alışı var, alacaklandırılmış hesap. Ödemelerle borçlandırılmış ve hesap dört bin T L alacaklı bakiye veriyor. Dolayısıyla bu iki firma karşılıklı bu bakiyelerde anlaşmış olmaları lazım. Eğer bu bakiyeler birbiriyle tutmuyorsa, yani mutabık değilse, eşit değilse bir mutabakatsızlık söz konusu olur. Genellikle dönem sonlarında firmalar birbirlerine bakiye konusunda mutabık olup olmadıklarını anlamak için mutabakat mektupları gönderirler. Bunu da bir örneklendirelim. İşte A firması için mutabakat mektubu düzenlenecek olursa A firması şöyle bir mektup düzenleyebilir. Der ki Sayın B firması, işte firmamızdaki cari hesabınız şu tarih itibariyle dört bin T L borç bakiyesi vermektedir. Mutabakatınızı bildiriniz der. Tabi burada bazı notlar var. Hata ve unutma müstesnadır. Yani biz hata yaptıysak, bir şeyi unuttuysak bunlar sayılmaz demeye çalışıyorlar. Yine bir ticaret kanununun bir maddesine atıfta bulunarak biraz daha ciddiyet katıyorlar. Ve işte eğer mutabık değilse bu bakiyede nereye ve nasıl başvurulacağı konusunda da yönlendirme yapılıyor mutabak mektubunda. Aynı benzer mutabak mektubunu B firması A'ya da gönderebilir. Sonuç olarak karşılıklı işlemler yapan firmalar, birbirlerine mal alıp satan firmalar dönem sonlarında hesapların bakiyeleri konusunda mutabakat yaparlar ya da mutabık olmalıdırlar. Ve bu mutabık olup olmadıklarında bazen işte sözle, yani telefonla birbirlerini arayarak sorarlar dönem içinde. Ama dönem sonlarında da bunu mutabakat mektuplarıyla da resmileştirmek isterler. Böylece hem iki firmanın, karşılıklı ticaret yapan iki firmanın kayıtlarının nasıl olabileceği konusuna değinmiş olduk. Hem de mutabakat mektuplarını ya da mutabakat konusunu anlamaya çalıştık. Umarım mutabık kalmışızdır. Hepinize başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum.